Kocaeli Anadolu İlleri Dernekleri Federasyonu'nun tanıtım toplantısı yoğun bir katılımla Antik Kapı Restoran'da gerçekleşti. Yoğun katılımın olduğu etkinliğe Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Soydabaş, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Deva Partisi Kocaeli İl Başkanı Zeynep Sudan Aydın, İzmit Belediyesi Başkan Yardımcısı Emirşah Torun, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, İyi Parti Körfez İlçe Başkanı Mehmet Candemir, C H P Körfez İlçe Başkanı Gülseren Solmaz, İyi Parti Kartepe İlçe Başkanı Haluk Tamyüksel, İzmit Kent Konseyi Başkanı Hüseyin Erol ve dernek üyeleri katıldı.
Kıymetli Hazirun, Kocaeli Anadolu Dernekleri olarak yaklaşık on iki yıla dayanan bir geçmişin sonucunda yapmış olduğumuz faaliyetler ve istişareler neticesinde bu yapıyı daha üst seviyelere taşımak adına herkese ve her kesime ulaşmak için önceliğimiz olan Kocaelilik bilinciyle tüm hemşeri derneklerimizle ortak paydada buluşup kültürlerimizi yaşamak ve yaşatmak adına bugün federasyonumuzu hayata geçirmiş olduk. Bu yapının içinde din, dil, ırk ve mezhep, siyaset ayrımı gözetmeksizin herkesin doğmuş olduğu bölgedeki kültürünü doymuş olduğumuz Kocaeli'de yaşatmak olacaktır.
Biz hepimiz aslında Kocaeli'nin ortak paydaşlarıyız. Hepimiz ortak akılla Kocaeli'nin geleceği için, değerleri için çalışmamız lazım. Her birimiz artı değer katmak için gayret etmemiz lazım. Ben burada Sayın Başkanımızdan da rica edeyim. Bu Anadolu Dernekleri Federasyonu otursunlar kendi aralarında Kocaeli'ye artı değer katmak için neler yapılabilir, ilçe ilçe bir çalışma yapıp belediye başkanlarımıza sunarsa memnun oluruz. Dernekçilik gerçekten ben de vakıf başkanlığı yaptım, dernek başkanlığı yaptım, sendika başkanlığı yaptım. Zor işler, tüm e, gerek dernek başkanlarına, gerek, gerek e, dernek üyelerine de gayretleri için ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Çalışmalarının, başarılı çalışmalarının devamını diliyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, sayın başkanlarımız.